Daha evvelden hatırlarsanız ne demiştik? Niyet meselelerinde demiştik ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bakın Ebu Bekir radıyallahu anh da gördü. Ebu Cehil de gördü. İkisi de akrabalar. Ama birine iman saadeti nasip oldu. Biri küfrün önderi oldu. Bu iki şeyin işte hikmeti buradadır. Maddi bakışlardır. Ebu Cehil Resulullah'ı Abdullah'ın yetimi olarak gördü. Dışına baktı çünkü. Hazreti Ebu Bekir onun ruhani tarafını gördü. Manasını gördü. Onun için iman etti. Anlatabildim mi? Bu çok önemli bir hikmettir. Madde maalesef bu algı insanları en çok dalalete sevk eden algıdır. Önyargıların sebebi de budur. Madde bakışı tehlikeli bir bakıştır. Önyargılara da sebebiyet verir, taassuplara da sebebiyet verir. Ondan dolayı işte bak sure kıssası genel anlamda bir ifadeyle başladı. Bak herhangi bir kavimden bahsetti mi? Bütün müşrik olan toplumların belirgin bir özelliğinden bahsetti. Orada da o müşrik toplumların belirgin özelliği anlatılırken en önemli o şehrin ileri gelenlerine vurgu yaptı.
Evet.
Çünkü şehrin ileri gelenleri maddeye ve statüye düşkün insanlar. Kibirli insanlar. Yönetim onların elinde. Yönetici kadro. Şehrin ileri gelenleri. Onun için ilk tepkiyi bu insanlar veriyorlar. İşte sebebi de kurmuş oldukları insanlar üzerindeki o sultanın yıkılacağını bildikleri için kabullenmezler. Yani Firavun'un firavunluğu tebliğe geldiği zaman Musa peygamber aleyhisselam ne diyor? Şimdi bakıyor. Aslında direkt Allah'ı inkarlar söz konusu değil. Zaten bak dikkat edersen orada o ifadeden bahsediyor.
Ayet, evet.
Onlara diyor sor. Yerleri ve gökleri diyor kim yarattı? Allah derler diyor bak. Anlatabildim mi? Allah Teala'yı tanımada yerlerin ve göklerin yaratılmasında Allah diye bir varlığın, efendim bir ilahın var olduğunu bilmede bir problemler yok bunların. Problemler işte o ilahı alternatif ilahlar geliştirmişler. Hatta kendilerini bile o ilahların yerine koymuşlar. İşte Firavun'un yapmaya çalıştığı gibi. Nemrud'un işte yapmaya çalıştığı gibi. Yoksa Firavun da normalde orijinalde baktığın zaman yerleri ve gökleri yaratan bir zatın olduğunu biliyor.
İnanmamasının en büyük sebebi işte bu. Çünkü bir köleyle eşit olacak. İslam eskiden beri aynı şeyi söylemiştir. Doğru mu? İslam bu dinin adıdır. Hazreti Adem'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar gelen tek din İslam. Bütün peygamberler İslam'a çağırmış insanları. Hal böyle olunca dört kitabın da, dört büyük kitap için söylüyorum. Dört kitabın da manası bir. Anlattığı şey bir aslında. Ve ilginçtir. Baktığımız zaman işte kıssalara, bu kıssalarda müşriklerin karakteristik özellikleri. Aslında Kur'an'ın psikolojiksel, insani psikolojiksel özellikleri. Yani iman ve küfür psikolojisi diyebileceğimiz tavırlarından çok örnekler var Kur'an'da. Belirgin olduğunu görüyoruz. Müşriklerde bu belirgin hale geliyor işte. İleri gelenleri işin içerisine giriyor. Çünkü statüleri, kurdukları bir sistem var, düzenleri var. Bocalıyorlar, itiraz ediyorlar. Hak ve hakikate karşı mücadele başlatıyorlar. Halklara da bunlar hükmettiğinden dolayı ister istemez halklar da peşleri sıra ne yapıyorlar? Devam ettiriyorlar. Bakın dünyanın çok ilginçtir. Öteden beri bir nevi kaderidir diyebiliriz bu durum. Şu anda da farklı bir şey yok ha. Aynı şey var. Yani 300 sene önce biliyorsunuz, çoğunuz biliyorsunuz zaten. Artık günümüzde bilmeyen, en azından duymayan kalmadı değil mi? Küresel bir çetenin olduğunu, küresel bir sistemin olduğunu. Firavun ve Nemrut dediğimiz sistemin, Kur'an'ın Firavun ve Nemrut diye tanımladığı sistemin anlatmaya çalıştığı şey önemli. Burada kişilere takılmamak lazım. Biz İslam dünyası, İslam tarihine baktığımız zaman aslında kişilere takıldığımızı fark ediyoruz. Yani Firavun'la uğraşmışlar hep. Nemrut'la uğraşmışlar. Eserler onların hayatlarını irdelemiş. Ana temayı görmekten kaçınmışlar. Ana temayı görememişler. Burada Allah-u Teala'nın yeryüzünde efendim kurmaya çalıştığı insanlardan ahlaklı, adaletli insanlar topluluğuna şeytan ve avaneleri tarih boyunca alternatif bir düzen ve sistem kurmuşlar. Ve bununla daima insanları sömürmüşler aslında tarih boyunca. Ve fitneye sebebiyet vermişler. Yeryüzünde daima fitne çıkartmışlar. Allah Azze ve Celle de her dönem bölgesel olarak bu sultayı kuranların sistemlerini alt üst etmek için peygamberler göndermiş. Aslında bütün ana tema bundan ibaret baktığınız zaman. Sisteme bakıyorsun, sistem Dine alternatif bir din. Gerçek ilaha karşı da alternatif ilahlar uydurulmuş bir sistem. Anlatabiliyor muyum? Şimdi de işte adı ne diyoruz biz bunu? Siyonizm diyoruz. Siyonist yapı diyoruz. Küresel çeteler diyoruz. Veya işte bunlara hizmet eden işte Illuminati gibi akımlar. Pagan, değil mi? Paganizm gibi efendim ekoller. İşte Kabala. Günümüzde moda bu tabirler. Aslında işte hepsinin yapmaya çalıştığı şey hala aynı. Son 300 yıldır bu sistem çok ciddi anlamda, yani Osmanlı'nın çöküşüyle beraber desek daha doğru olur. Çok ciddi anlamda büyüdü. Tamamen kontrolü ele geçirdi. Evvelinde işte Osmanlı'nın varlığından dolayı Osmanlı'yı kötü mücadele ediyordu. Fazla palazlanamıyorlardı. Yoksa vardılar. Hep vardılar yani. İsrailoğulları kıssalarında da daha evvelden hatırlarsanız demiştim. Bu yapı zaten Tevrat'a alternatif kitaplar uyduran, Tevrat'ı tahrif eden, alternatif bir din, Şabat uygulamaları uygulayanlar, gelen peygamberleri, İsrailoğullarına gelen peygamberleri de durmadan katleden yapı zaten bu yapı. Musa peygamber aslında sadece Firavun'la değil, Firavun'un elinden bakın şeyi kurtardıktan sonra İsrailoğullarını bir de bu yapıyla uğraşmıştır. Bu yapıyı çökertmiştir. Çünkü Musa peygamberden evvel ataları İbrahim Aleyhisselam'ın, Yakup, İshak ve Yusuf peygamberlerin getirdikleri çünkü değerleri insanlar zamanla zamanla dejenerasyon uğratmışlardı. Ve bu dediğimiz sistem, yani bu Yahudi toplum alternatif dini kurmuştu. Eski öğretileri bertaraf etmişlerdi. İşte buna siz tarihi cihetten her türlü kimlik yaftalayabilirsiniz. Yani tapınakçılar diyebilirsiniz. İşte biraz önce dediğim gibi işte kabalacılar diyebilirsiniz. İşte sebataycılar diyebilirsiniz. Bu yapı çünkü her bir ülkede ona uygun tarzda isim almış. Ama sonuçta tek merkeze bağlı. Oradan idare ediliyor. Tek bir yer var beslerinde. Ve bu yeni bir şey değil. Şimdi Selçukiler, Eyyubiler, Gazneliler geriye doğru gidersek. Bu tarafa doğru gelirsek de işte Osmanlılar dönemlerinde bu yapı özellikle Haçlı Seferleri döneminde çok ciddi anlamda hırpalandı. Osmanlı'nın büyümesiyle beraber Cennet Mekan Fatih Sultan Mehmet Han'la beraber desek daha doğru olur. Bu sistem çok ciddi anlamda zede gördü yeryüzünde. Ve bunlar kabuklarına çekildiler. El altından çalışmalara devam ettiler. Ben dikkat edin, dünya üzerinde siz devlet memuru olan bir tane bile Yahudi göremezsiniz.
Büyük iş adamları, sanayiciler, ticaret erbabı hep Yahudilerdir. Sermaye bunlardadır. Eskiden beri böyledir. Yani bunlar toplamışlar. Tabiri caizse. Mal mülk edinmişler. Çalışmışlar, çabalamışlar. İşte meşhur günümüzde herkesin şu an duyduğu işte Arz-ı Mevud vaatlerine çabalıyorlar. Gayeleri bu, amaçları bu. İşin kötüsü kendi Yahudi milletleri, yani kendi milletlerini de kandırıyorlar. Bu dediğimiz yapı. Çünkü iki türlü bunlar. İki türlü bunlar. Yani gerçekten kitaba bağlı olan Yahudileri kastetmiyoruz. Kaldı ki onlar zaten İsrail devletiyle bir işleri yok. Günümüz İsrail propagandalarıyla da bir işleri yok. Ama bunlar ne yapmışlar? Çalışmışlar, çabalamışlar. Ben burada mesela daha önceden defalarca bu örneği verdim. Bakın 17. yüzyılda bunların ilk çöreklendiği ülke Büyük Britanya'dır. İngiltere'ye çöreklenmişlerdir. Onun için işte bak ilginçtir. Halk arasına bile bak bu yansımış. Hani diyoruz ya işte küresel herhangi bir oyun oynandığı zaman ne diyoruz? Diyoruz ki kesin İngilizlerin parmağı var. Gerçi şimdilerde Amerika çok anılıyor. Amerika'nın bayrağı bir şey var. Parmağı var diyoruz. Sebebi aslında bu ilk çöreklendikleri yer İngiltere olduğu için. Orayı ele geçirdiler. Daha sonra Amerika kıtasında Amerika Birleşik Devletleri'ni ele geçirdiler. Bunu da hatırlarsanız Abdülhamit Han'ın Cennet Mekan Yıldız Teşkilatı'nın, İstihbarat Teşkilatı'nın Amerika'da neler yaptığını anlattığım sohbetlerde vurgulamıştım. Burada o yapıları nasıl dizayn ettiklerini, sonrasında bu adamların o yapıyı nasıl deşifre ettiğinden falan bahsetmiştim. 1950'lerden sonrasında bir nevi Amerika'daki o yapının intikamını almak için bu ülkede nelerin yapıldığından da bahsetmiştim. Zaten FETÖ gibi oluşumların bu memlekette patlak vermesinin en büyük sebebi de ta oralara dayanıyor. Aslında Cennet Mekan Abdülhamit Han'ın onlara yaptığını onlar 60 yıl sonra bize yaptılar. 70 yıl sonra. Ayıktılar ve bize aynısını yaptılar. Tamam mı? Mesele o. Şimdi diyeceğim ne? Bunlar şimdi 17. yüzyıla kadar güçsüzdüler. Kabuklarında yaşadılar. Çünkü İslam'ı da ciddi anlamda hem madde hem de manen hem savaşsal anlamda, bölgesel güç anlamında temsil eden Osmanlıların da varlığından dolayı fazla palazlanamadılar.
Ama işte 17. yüzyılda belli bir güce ulaştıklarında, ki bu güç, bunu her zaman söylüyoruz. O zaman bak Büyük Britanya Devleti'nin yani İngiltere'nin yıllık bütçesi 30 bin sterlin iken bu adamların yıllık bütçeleri 90 bin sterlindi. Yani 3 tane İngiltere'yi satın alabilecek güce sahiptiler. 3 tane İngiltere'yi satın alabiliyor bu adam. 3 tane. Kapitalizmi kuranlar bunlar. İşte eskilerin tabiriyle işte gaymaların, gayma dediğimiz kağıt paralara dönüşüm. Aslında ilk başta senet, bono olarak kullanılan şeylerin günümüzde kağıt paraya dönüşme süreçleri. Şimdi onların hiçbirine girmiyorum yani. Ama bunların hepsi kapitalizmi uyandıranlar tarafından kurulan bir sistemin getirisi. Ve bu 300 yıldır da biz bu sisteme bütün herkesi içinde cem ettiğinden dolayı işte deccalizm sistemi diyoruz. İşte Kur'an'ın Firavun yapılanması, Nemrut yapılanması diye anlatmaya çalıştığı yapı aynı yapı. Aynı yapı bak hala varlığını devam ettiriyor. Şimdi mesele burası. Bunlar hep tarih boyunca vardılar. Ama eskiden ne oluyordu? Peygamberlerle bir şekilde bunların tahtları sarsılıyordu, yıkılıyordu. Sonrasında işte İslam ümmeti Kur'an'ın vermeye çalıştığı mesajı anlayan, daha doğrusu diyelim, devletler dinlerine sahip çıkıyordu. Bu yapılara fırsat vermemeye çalışıyordu. Osmanlı'nın bu manada hizmeti çok büyüktür bakın. Özellikle araştırmanızı isterim yani. Yani Vehhabilikle mücadeleden tutun, bütün diğer mezheplere, dinlere, tutumları, davranışları gerçekten özel incelenmesi gereken bir alan. Yani ecdat aslında arşivleri doldurmuş. Her hususta tecrübe bırakmış bize orada. Yazık ki biz o tecrübeleri uyarlayamıyoruz. Günümüze alıp da bir türlü uyarlamada da eksiklik yapıyoruz yani. Yapamıyoruz. Enteresan bir ağ kurmuş yani Osmanlı bu manada. Bunun da işin devletsel anlamda, siyaset anlamında ve tabiri caizse teşkilatlanması anlamında ise ciddi anlamda cennet mekan işte Abdülhamit Han'ın dizaynıyla gerçekleşiyor. Yani hani diyorlar ya şimdi Osmanlı işte Türkiye, Türkiye'den çok büyük bir yer. Türkiye işte Türkiye'den büyük bir yer. Osmanlı hayalimizden bile büyük diyoruz ya. Gerçekten de öyle.
44 tane bak ülke çıkmış içinden. 44 ülke çıktı içinden. Parçalanınca. Bu kadar büyük bir hanedanlık. Medeniyet daha doğrusu. Onların işte bu mücadeleleri gerçekten bu manada övülmeye değer mücadeleleri var. İşte meydan boş kaldı velhasıl kelam. Çünkü en büyük engelleri onlardı. Onu da zaten indirdiler. Çökerttiler. Aynı yapı çökertti ha. Osmanlı gibi bir oluşumu çökertmiş bir yapıdan bahsediyoruz. Kaldı ki bu o zamandaki güçleriyle yaptılar bunu. O zamanki güçleriyle böyle bir şeyi başarabildiler. Ve hala bizler şu an onlarla mücadele ediyoruz. Bugüne kadar ne oluyordu? Bütün herkes uyuyordu. Böyle bir yapı olduğunu bilmiyordu. Araştıranlar bir şekilde biliyorlardı ama sivrilenler eziliyordular. Daha sonra devletler içerisinde ki burada Türkiye'nin rolü çok büyük. Türkiye bak bunu anladı. Bununla mücadele başlattı ve küresel ölçekte de ciddi anlamda bir mücadele başlamış durumda şu an. Yani bugün Avrupa'nın karışması en büyük sebebi bu. Yani bir nevi Avrupa'nın kendi vatanperver, vicdanlı, öyle diyelim, vicdanlı insanlarıyla işte bu derin yapı çatışmaları var. Çünkü bugüne kadar hiçbir devlet bunlara itiraz etmiyordu. Çoğusu varlıklarını bile bilmiyordu. O kadar içerideydiler yani. En azından bu süreç başladı. Hani şimdi Filistin olaylarında diyoruz ya, 75 yıldır olmayan bir şey oluyor. Bütün dünyada ayaklanmalar başladı. Filistin'in adını duymayan şu an yeryüzünde ülke kaldı mı? Kalmadı. 75 yıllık Filistin tarihine baktığınız zaman böyle bir şey vaki olmamış. Adını duyuramamışız ya. Bak o bir sürü olaylar oldu. Nice kıyımlar yapıldı şimdiye kadar. Hiç böyle bir şey olmuş muydu? Olmamıştı. İşte burada günümüzde küresel çetelerle mücadele süreçlerinde olmamız ve burada Türkiye'nin gerçekten belirleyici bir konumda olması ve bu mücadelenin içerisinde olmasının getirisi çok büyük. Bunun avantajı var yani. Onun için küresel ölçekte bak bu bir eyleme dönüşmeye başladı. Bu inşallah umut ediyorum ki halka halka yayılacaktır. Yani biz yeryüzünde şu saatten sonra işin doğrusu vicdanlı insanları arar olduk.
Bizim derdimiz ki bugün herkes onu söylüyor. Bak şimdi dikkat ediyorum. Bu olaylarla beraber ehli kitap olanlar da, Budist olanı da, puta tapanı da tabiri caizse, entelektüel olanı da, ateist olanı da, deist olanı da, yani herkesin insani vicdanı taşıyan herkesin ne diyor? Yeryüzüne adalet istiyor. Anladık mı? İşte bu adaletin yeryüzüne verileceğinin en büyük işaretidir zaten. Buna ihtiyaç duymak. İnsanlık bugüne kadar böyle bir şeye ihtiyaç duymadı. Doğru mu? En azından böyle bir bilinç oluşmamıştı. İşte bu bilinç umut ediyorum ki daha da büyüyecek ve bu istekler yeryüzünde ciddi anlamda adaletin tesisi zeminini hazırlıyor. Ondan dolayı da işte ümit varız. İnşallah umut ediyoruz bu yapı kısacası bu Siyonist dediğimiz yapıyı da en son darbesini de öyle temenni ediyoruz. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın zaten ahir zamanda gönderilme hikmetinin en başında bu var. Son darbeyi yine bir peygamber yapacak yani. Ama burada işte Müslümanlar bunun zeminini hazırlayacak. Bu sistem ciddi anlamda mücadele devam ediyor. Yani baktığın zaman bunların dört bacaklarının belki de şu an ikisi kırıldı, iki tane bacakları kalmış durumda. Belki Hazreti İsa Aleyhisselam gelene kadar biri daha kırılacak. İşte son çırpınışlarını da belki nihayete o erdirecek. Yine bir peygamber ilahi hikmet gereği devreye girmiş olacak yani. Ha, peygamber ünvanıyla gelmese de sonuçta peygamber diye temenni ediyoruz. Yani şunu demek istiyorum. Burada baktığınız zaman küfür ehlinin belirgin psikolojisi vardır. Bütün Kur'an'ı kıssalarda bu psikolojiye temas vardır. İleri gelenlerden başlar. İleri gelenlerin halkları nasıl etkilediğinden başlar. Bu ileri gelenler sadece maddi anlamda değil, statü anlamında, fikirsel anlamda ileri gelenler. İnsanları nasıl azgınlaştırdığından bahseder. Halkların aslında hep arada kaynadığından bahseder. Ve bu sistemin, bu yapının tarih boyunca da hep var olduğundan bahseder. İşte tarih boyunca hep yıkıldığını efendim ve bu sistemin işte biz hadis rivayetlerini de baz aldığımız zaman ahir zamanda daha belirgin bir şekilde tekrar gün yüzüne çıkacağını da işte o rivayetlerden anlıyoruz zaten. Nitekim işte ahir zamandayız dememizin sebebi de bu zaten. Yine aynı yöntemlerin Müslüman kesimin uygulayarak, mücadele ederek bu yapının, bu sistemin çökertilmesi isteniyor aslında. Ana tema bu yani. Çünkü tarih boyunca bütün peygamberler bunun mücadelesini vermiş.
Bu önemli bir şey bak. Niye biliyor musun? Şimdi bence tarih boyunca, daha doğrusu İslam tarihi, yani bizim şu 1000 yıllık geleneğimize baktığımız zaman bence şu peygamber kıssalarının vermeye çalıştığı bu ana tema iyi anlaşılmamış. Çünkü bizler tefsirleri incelediğimiz zaman, İslam tarihini incelediğimiz zaman bunu çok net görüyoruz. Yani iş ibadete, taate, şeriat boyutuna indirgenmiş. Ama bak hiçbirisi dememiş ki ya arkadaş o kadar peygamber kıssası var, o kadar mücadelelerden bahsediliyor. Mesela en basit bir örnek işte Yusuf peygamberin kıssası var, Salih var, Davut var, Süleyman var. 25 tane değil mi? Aleni bir şekilde peygamber ismi. Hiçbir tanesinde namazı kılın, orucu tutun diye ayet var mı? Mesela işte Davut gitti kavmine, namazı kılın, orucu tutun dedi diye bir ayet var mı? Yusuf o kadar mücadele etmiş Mısır'da. Hiç ağzından çıkmış mı? Namazı kılın, orucu verin, işte zekat verin demiş mi? Dememiş. Mesele bak burası. İşte böyle olmuş gibi anlaşılmış. Şeriat, din. Şeriatın muamelat yani ibadet anlamındaki emirleri ne takılmışlar? Kelime-i tevhide çağrılmış. Kelime-i tevhidin zaten zıttı işte bu sistem. Alternatif bir din ve alternatif ilahlar. Aslında mücadele hep bunlara yönelik. Ve tarih boyunca da hep şeytan boş durmamış, bu yapıları bir şekilde deruhte etmiş milletler arasında. Ve bunu küresel zemine de işte 17. yüzyılda taşımayı başarmış. Artık bu küreselleşmiş yani. Eskiden milletler arasında olan bu olgu küresel bir ideolojiye döndürülmüş. Anlatabildim mi? Tevhid mücadelesini iyi anlamak lazım. Ondan dolayı işte Müslümanların düşmanlarını çok iyi tanıması lazım bu zamanda. Ehli küfrü iyi tanımaları lazım. İyi mücadele edebilmek bir kere en başta oradan geçiyor. Dünya tarihinde küfür sisteminin nasıl var olduğunu, aslında peygamberlerin bu sistemle hep mücadele etmiş olduğunu kısaca anlatmaya çalıştık. Yani kısaca ana tema bu. Kur'an da aslında hep bunu anlatmaya çalışıyor. Şu anda da maalesef Müslüman ümmeti olarak ki bütün insanlık olarak bizler hala aynı yapılarla mücadele ediyoruz. Yalnız sıkıntı ne? Sıkıntı işte Müslüman alemi özellikle birinci dereceden bu yapıyı en iyi bilecek olan bu kesim. Yazık ki bu kesimin yarısından çoğu hala bunları hayal zannediyor. Böyle bir yapının varlığını dahi kabullenmeyen insanlar çok. Yani öyle o bilinç ve şuur